Toprağın altında gömülü bir şey var. Ses bir şeyler oluyor.
Ay, hareket ediyor bu ya.
Ne oluyor? Siz sen nasıl çıktın oradan?
Boş ver, boş ver, plan yapalım.
Çabuk kaç Mert! Aa! Aa!
Oley!
Bir, iki, Hop, aa, yakaladım.
Bir, iki, üç. Ve YouTuber Mert yakalıyor.
At bakayım, tekrar deneyeceğim.
Al bakayım.
Ver. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu sefer ben atacağım.
Aa, tamam tamam.
Vurdum.
Gol! <laughs> Ne oldu, ne oldu?
Gol! Sen de çok sert vurdun dış ses ya. Ah, bu ne ya? Toprağın altında gömülü bir şey var. Ah, bu ne ki böyle? Eskiden kalma bir şey galiba. Evet evet, çok eskiden kalma bir şey galiba bu. Ama ben böyle şeylerden korkarım. Ama merak etmiyor da değilim. Ne yapayım, dış sesle haber vereyim. Dış ses, dış ses.
Ne oldu Mert? Bir top alıp gelemedin ya.
Burada çok garip bir şey var. Getireyim birlikte bakalım. Çok garip ve ilginç bir şey. Ah, niye çıkmıyor ya? Ah. Tamam çıktı.
Mert ne buldun? O elindeki de ne?
Bilmiyorum ki, toprağın altından buldum.
Kesin başımıza bir şey gelecek.
Olabilir.
Ay, dış ses sen de git şu topu al gel.
Ay tamam, böyle işler de hep bana kalıyor.
Mert biz de eve gidip buna bakalım.
Tamam hadi bakalım o zaman buna.
Hadi. Of Mert ya, acaba içinde ne var çok merak ediyorum ya.
Ay rengi de bir değişik, aç bakalım.
Ay açıyorum onu.
İyice tozlanmış bir de baksana. Üf.
Bu kutu çok eski. Açması zor oluyor da. Ah, açtım.
Kapağını açsana Mert, kapağını aç.
Ya kilitini açtım da şeye sıkışmış, kapağı sıkışmış galiba. Dış ses bir şeyler oluyor.
Ay, hareket ediyor bu ya.
Ne oluyor dış ses ya?
Ay ne biçim kutu bu?
Ay düştü.
Kendiliğinden hareket ediyor.
Dumanlar çıkmaya başladı bundan arkadaşlar.
Çok ilginç.
Dış ses belki içindeki sadece gazdır.
Ay bilemiyorum vallahi, ben korkmaya başladım. Yine başımıza bir şey gelecek sanki.
Ya.
Acaba kutunun içinde ne var? Kutunun içine bakalım mı?
İyi hadi bakalım. Ne var ki acaba içinde?
Ay dikkat et Mert.
Dış ses bunun içinde bir sürü göz var.
Nasıl bir sürü göz var Mert?
Al bak işte bir sürü göz var içinde.
Ver bakayım.
Oo gerçekten bir sürü göz var.
Ay.
Aa, kutu şaşı bakıyor.
Evet al, ben korktum bu kutudan ya.
Tamam ne yapalım peki sizce?
Vallahi bilmiyorum, ben dumandan biraz huylandım ama neyse, benim işim var ya, ben gidip ses çalışacağım, odama gidiyorum.
Arkadaşlar ben de bu kutudan hiç hoşlanmadım. Ben odama gidip yatacağım, size görüşürüz. Hadi bay bay.
Tamam iyi uykular.
Hadi.
Önce ben gidecektim, kıskanç dış ses.
Dış ses ben de gidiyorum.
Aa bu da kıskanç. Ay kutuya bak. Kesin birinin gözü var Mert'in kanalında.
Hmm, eşekçik öyle dur bakalım. Şimdi senin resmini çizeceğim. <laughs> Biraz gülümse ama canım, gülümse. <laughs> Aferin. Çok seviyorum seni. Ay kalemim düştü ya. Nerede bu kalem ya? Kaybolacak zamanı buldu. Ne güzel resim çiziyordum. Hah işte buldum, buradaymış. <laughs> Eyvah bu duman da ne? Ay, bu kutunun içinden çıkan duman. Gidip Mert ve dış sese haber vereyim bari. Ay.
Başçin Alaaddin'i yakalamıştı. Alaaddin yakalandıktan sonra her şeyi Mert'e bağlıydı. Mert Alaaddin'i kurtarabilecek miydi? Bunun devamını herkes çok merak ediyordu. Bunu ilerleyen bölümlerde görecektik. Allah Allah bu nasıl bir kitap ya? Ay, benim uykum geldi ya. Biraz uyuyayım en iyisi.
Oh be, geldim sonunda odama. Nereden buluyorlar bu pis kutuları anlayamıyorum ki. Hem tozlu hem baksana ya. Neyse ben biraz ses çalışayım, biraz dinleneyim bari.
Hemen çıkmam lazım bu odadan. Eyvah! Kapı açılmıyor. Mert! Mert kilitli kaldım.
Ben de, ben de sizi çok seviyorum Mert Sarı ailesi. Sizi gerçekten çok seviyorum.
Ee, vallahi uyumak gibisi yok ya. Aa, o, o dumanlar ne ya öyle? Aa, bir tane daha çıktı. Aa, aynı dumanlardan, eyvah üzerime gelecekler galiba. Mert!
Dış sesler, ne oluyor ya? Dış sesler, iyi misiniz?
Aman aman nereden çıktı bu dumanlar?
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Mert, ben siyah dumanlar gördüm.
Siyah dumanlar mı gördün?
Dış ses nerede?
Eve hırsız falan mı girdi acaba? Dış ses, orada galiba kapı. Kapı çalıyor.
Evet burada burada burada.
Dış ses iyi misin?
Kilitli kaldım. Ay, Mert açılmıyor bu, yardım edin bana.
Hadi aç, olmuyor mu hadi?
Açılmıyor dış ses.
Of, dış ses içeride kaldı ya, ne yapacağız şimdi?
Dur düşün düşün ne yapabiliriz? Buldum dış ses. Yedek anahtar.
Aa, yedek anahtar var mı? Çabuk getir, çabuk çabuk.
Evet. Belki işe yarar. Sen de benimle gel. Hadi.
Tamam hadi.
Anahtar burada mı ki? Allah! Allah!
Aa, o dumanlardan Mert.
Evet, o, o duman bu. Kapat hemen.
Of ya, imdat! Yine o garip duman. Aa, kapı nasıl böyle kendi kendine açıldı ya? Aman canım bana ne? Mert!
Sesi kurtaralım.
Mert tamam tamam.
Allah! Aa! Ses sen nasıl çıktın oradan?
Boş ver boş ver, plan yapalım.
Tamam plan yapalım.
Hadi yürü.
Hadi kaç.
Of Mert ya, evin her yerinde dumanlar var. Yangın çıkmış olmasın.
Yok yangın değil Doris. Yangın dumanı öyle olmaz ki. Acaba o sis olabilir mi?
Yoksa biri tozu dumana mı kattı? Bu kesin ona benziyor.
Yok yok olur mu dış ses ya? Hiç anlam veremediğimiz bir şeyler oluyor. Bu başka bir şey ama ne? Geçenlerde ben dumanlarla ilgili yazı okumuştum. Ama neydi bir türlü hatırlayamıyorum.
Ay.
Ah!
Ne oldu?
Hatırladım. Dumanlar diyordu.
He?
Evinize belirirse diyordu. Bu bir tane hayaletin evinize musallat olduğunu göstergesi olabilir.
Ay.
Eee biz de belirdi. Acaba bu dumandan nasıl kurtulabiliriz?
Ee, şey dumanlar havaya doğru uçuyor ya.
Evet.
Pencereyi açacak gidebilir evden.
Ama bu sanki öyle bir duman değil ya.
Evet ya.
Of ne yapsak ne yapsak? Aa buldum.
Ne buldun?
Vantilatörü çalıştırıp dışarıya doğru üfletsek.
He oldu olmadı, palmiye yaprağı sallayalım.
Ya of, mantıklı bir şey söyleyin ya.
Bence eve burası dumansız hava sahası yazarım, o zaman gider.
<laughs> Ama saçmalama dış ses. Öyle bir şey olmaz. Başka bir şey yapmamız lazım. Dış ses, senin fikrin yok mu ya?
Of ya, aklıma bir şey gelmiyor. Aa bir dakika bir dakika buldum.
Ne buldun?
Aspiratörü açalım.
Yok davlumbazı açılıp jacuzziye girelim.
Ha bir de şey yapalım. Dumanla biz haberleşmiyoruz diyelim.
Arkadaşlar sizi biraz ciddiyete davet ediyorum ya, biraz beni örnek alın.
<laughs> Seni mi örnek alalım?
Evet, benden hiç saçma bir fikir çıkıyor mu?
Hiç çıkıyor mu ya? Tabii deme dış ses.
Dış ses sen bir şeyler söylesene, ne yapalım ya?
Ya arkadaşlar buldum buldum.
Ne buldun dış ses?
Mert bunu hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum.
Uzaktan kumandalı gizli kameramız.
Evet evet hatır.
Bununla diğer odalara bakabiliriz.
Evet bakarız, çok güzel olur.
Evet, hayalet var mı yok mu öğreniriz böylelikle.
Evet hayalet miymiş duman mıymış bakarız o zaman.
Evet. Al şu uzaktan kumandayı.
Aldım. Hadi hadi.
Ben de arabayı yere koyup artık başlayalım.
Tamam ben de yönlendireceğim, hazırım.
Bir şey soracağım ya, niye gizli kamera kullanmıyoruz, daha kolay olmaz mı?
E, dış ses biz zaten gizli araba yapıyoruz.
Zaten bu gizli kameralı arabamız akıllım.
Evet.
Ha, ama ben onu görüyorum. Neyse.
Ya sen, sen görmen için değil o. Hadi dış ses koy.
Hadi.
Benzini var mı bunun?
Görüntüyü açtın mı Mert?
Açtım açtım dış ses.
Çabuk çabuk.
Gidiyorum bir saniye. Gidiyorum, ilerliyorum.
Ay çok heyecanlı.
Heh, süper ilerliyorum dış ses. Halıya takıldım yalnız.
Aa, dikkat et, dikkat et ya.
Allah çarptım, pardon dış ses.
Geri gel, geri gel, tamam.
Sağa dön, sağa dön.
Tamam döndüm. <gasps> Aa dış ses bu ne? Aman ne?
Kaç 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 kaç
Ay!
Ay kaç
kaç.
Geri gel, geri gel, geri gel.
kaç geri git. Geri dönüyorum. Ah, uh, o da neydi dış ses öyle ya?
Ay. Oo. Bilmiyorum ya Mert, bu çok kötü bir şey bu ya.
Evet bu hayalet ya resmen.
Ya biz bundan kurtulamayacağız mı?
Sakin ol dış ses, biz bugüne kadar her şeyin üstesinden geldik. Bunu mu yapamayacağız?
Doğru, haklısın.
Bakın şimdi biz az önce bunun hayalet olduğunu öğrenmek için böyle bir şey yaptık değil mi?
Hı hı.
Ve biz, biz bunun hayalet olduğunu öğrendik ve onunla savaşmaya karar alıyoruz değil mi?
Aa, aa.
Neden?
Ne demek neden? Hayaletlerle mi savaşacağız? Kimiz biz ya? Hayalet avcısı mı?
Doğru diyorsun da ne yapacağız peki?
Ne demek ne yapacağız? Ya o hayalet kutunun içinden çıkmadı mı Mert?
Evet çıktı.
E tekrar o kutunun içine sokarsak hayaletten kurtulmuş oluruz.
Çok mantıklı.
Aa, iyi fikir.
Tamam yapalım bunu.
Bir dakika, başlamadan önce totemimizi yapalım.
Evet harika fikir. O zaman A
Ma!
Nin!
Amanin!
Amanin. Hadi yürüyün. Hayalet avlamaya gidiyoruz. This is hayalet burada mı acaba?
Ne oldu, korktun mu Mert ya?
Yok be canım, ne korkması ya.
<laughs> Kutuyu unutmuşsun, kutuyu akıllım.
Ha, kutuyu unutmuşum.
Burada hayalet, hayalet yok.
Hayalet nerede ki? Allah Allah dış ses oraya bak.
Eyvah!
Ah, amanın gördün mü dış ses?
Mert bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Gel gel çabuk kaç kaç kaç.
Koş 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 koş.
Amanın olsun.
Çabuk kaç Mert!
Aman olsun. Aa! Allah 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 Allah.
Mert çabuk!
Hayalet bizi buluyor arkadaş. Ah amanın dış ses burada da var.
Eyvah!
Amanın olsun. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar biz mücadeleye devam edeceğiz. Şu anda videoyu sevdiyseniz like atabilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Mert kalın!
Hoşçakalın.